Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Diyanet Elif Ba 17. ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde harflerin şeddeli okunuşlarını öğreneceğiz inşallah. Şedde harflerin üzerine gelen ve üzerinde bulunduğu harfi iki defa okutan işarettir. Birinci okuyuş cezimli, ikinci okuyuş ise harekeli olur. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebbe, İbbe, Übbe, Ette, İtte, Ütte, Esse, İsse, Üsse, Ecce, İcce, Ücce, Ehha, İhha, Ühha, Ehha, İhha, Ühha, Edde, İdde, Üdde, Ezze, İzze, Üzze, Erra, İrra, Ürra, Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe, Essa, İssa, Üssa, Allah, İllah, Yullah, Etta, İtta, Ütta, Ezza, İzza, Yuzza, E'a, İ'a, Ü'a, Egga, İgga, Ügga, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, inne, ünne. Mim ve nun harfleri şeddeli olduklarında idgam misleyn bila gunne dediğimiz tecvid kaidesi ortaya çıkar. Dolayısıyla mim ve nun harfleri 1-1,5 elif miktarı tutularak okunurlar. Evve, ivve, övve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Şimdi baştan başlayarak detaylara girmeden dersimizi bir kez daha tekrar edelim. Ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa, Allah, illah, yullah, etta, itta, yutta, ezza, izza, yuzza, e'a, i''a, ü'a, egga, igga, ügga, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka, ekke, ikke, ükke, elle, ille, ülle, emme, imme, ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehhe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye. Evet arkadaşlar, an itibariyle 17. dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.